Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Burası arkadaşlar benim evimin altındaki çalışma odam. Çalışma odam. Bakın bir sürü ıvır zıvır, langur lungur malzemeler, el aletleri burada tutuyorum arkadaşlar. Bunlar benim malzemelerim. Geçen hafta aldığım motor kutusu, motorun kendisi. Gördüğünüz üzere. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bunlar da odun motoruna, yani budama motoru için aldığım yağlar ve şu karışık benzin. Şu yağlı benzin. Bunun şurasını depoya koydum geçen hafta. Bunlar bir tanesi benzin yağı, bir tanesi de motor dişlisi yağı arkadaşlar. Bu da benzinimiz. Geçen hafta aldığım 2,5 litre benzin. Budama motor için aldığım malzemeler arkadaşlar bunlar. Size böyle bir video çekeyim dedim bugün. Şimdi isterseniz ne yapalım? Dün bir tane kürek ve yeni sap aldım. Onu şimdi mont edelim, takalım sizlerle hep beraber köyde kullanmak üzere. Onu aldım arkadaşlar. Şurada. Çık lan. Lan çıksana oğlum. Arkadaşlar. Şahane kalite bir kürek. Yeni. Cilli gibi. Görüyorsunuz. Onun sapını takalım hep beraber isterseniz. Şu arkadaşlar yeni. Cillop gibi malzeme yeni arkadaşlar. İsterseniz hemen yavaş yavaş bunun sapını takmak için işe koyulalım. Arkadaşlar benim evimde her türlü ihtiyacım olan malzemem var. Yani el aleme el açmaktansa, aman demektense böyle her türlü baltam, testerelerim, soğuk silikon tabancam. Bu karşıda gördüğünüz sıcak silikon da yukarıda, öteki yukarıda. Çatının altında. Yani ne var ne yok her şey burada.
El aletlerim. Burası benim bodrumum. Evimin altındaki bodrum. Malzemelerin koyduğum yer arkadaşlar. Çalışma masam. Gördüğünüz üzere mengenem. Canavar gibi. İşte burada oyalanıyorum. Herhangi bir ihtiyacım olduğu zaman, bir şey yapmam gerektiği zaman burada yapıyorum arkadaşlar. Bu bidonlar da tabi eski deterjan bidonları, sabun bidonlarıydı. Onları da biriktirdim buraya. Köye gittiğimde onları götürüyorum. Su bidonu yapıyorum arkadaşlar. Durum bundan ibaret. İsterseniz hemen işe koyulayım ben. Evet, önce <clears throat> keserimi biraz biledim arkadaşlar. Çünkü birazdan lazım olacak bana. Şu anda gayet iyi. <clears throat>
Biraz da keselim.
Şimdi oldu arkadaşlar. Oldu. Bakın. Görüyorsunuz gayet de burası bu çıkıntıyı almış olduk. Oval şeklinde kestim burasını. Kürenin arkasına tam oturdu. Şimdi biraz sıkıştırayım. Gayet de çok güzel. Efendim. Oldu arkadaşlar. Şimdi şuradaki delikten bir tane vida atacağım arkadaşlar. Ağaç vidası atacağım. Bu sap gürgen bir ağaç. Gürgen, sert ve düzgün bir ağaç. Ağaç vidası atacağım. Çünkü buraya çivi çakarsam daha sonra çıkaramayabilirim. Yani buradaki vida icabında çıkarabilmem lazım. Arkadaşlar buraya bir tane vida atacağım. Ve bu iş en hızlı bir şekilde hallolmuş olacak.
Yavaş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane sağlam vida attım buraya, çivi deliğine. Önce ince bir uçla deldim arkadaşlar. Ondan sonra buradan oynama yapmasın, çıkmasın diye bir tane vida attım. İşimiz bitti. Evet, küreğimizin sapını taktık arkadaşlar. Yepyeni bir tane kürek sapını da taktık. Kısa bir video oldu. Bunu inşallah köye gittiğimde tarlada çalışırken kullanacağım arkadaşlar. Vallahi gayet de iyi, düzgün, sağlam bir malzeme. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Başka bir videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.